ANALİG Osman Bayraktar sezonu Greco-Romen ve serbest stil güreş Türkiye Birinciliği müsabakaları Kırşehir'de yapılıyor. Kırşehir Kındam Spor Salonu'nda yapılan Greco-Romen ve serbest stil güreş müsabakalarına elli ilden beş yüz sporcu katıldı. Güreş müsabakalarına katılan on bir on dört yaş grubundaki sporcular dereceye girmek için kıran kırana mücadele ediyor. Greco-Romen ve serbest stil güreş Türkiye Birinciliği müsabakalarına ev sahipliği yapan Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Numan Nafiz Şahin güreş müsabakalarını izleyen basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Şu an Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. elli sekiz ilimiz var, beş yüzün üzerinde sporcu var. Bunun üzerinde idareci ve yöneticilerle birlikte şehrimizde yaklaşık altı yüz yedi yüz misafirimizi ağırlıyoruz. Osman Bayraktar Ligi bizim için çok kıymetli, Gençlik ve Spor Bakanlığımız için. E, malumunuz e, depremde e, vefat eden e, birçok vatandaşımız olduğu gibi Gençlik ve Spor Bakanlığımızın da personellerinden de vefat edenler oldu. Onların anısına bu sene Ana Ligi Osman Bayraktar e, sezonu ve Ana Lig müsabakaları olarak belirlendi. Ben de bu vesile bir kez daha depremde e, kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımız başta olmak üzere kendi e, personellerimizden de deprem bölgesinde de vefat eden kardeşlerimizi, Gençlik ve Spor personellerimizi e, rahmetle yad ediyorum. Başımız sağ olsun diyorum. Onların adına da böyle birlikte tertip edilmesinin de çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Sadece ismen değil, e, tüm turnuvalarda, ana lig turnuvaların tamamında, Kırşehir'de de bunu yaptık. Bir saygı yürüyüşü yapılarak e, hem de e, çocuklarımızın da bu anlamda farkındalığını da artırmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda da gelen misafirlerimizin tamamına Cacabey, Ahi Evran Veli, Aşık Paşa, Neşet Ertaş gibi değerlerimizi de tanıtarak, onları bu bölgelere götürerek, çeşitli bilgiler vererek de hem spor anlamında hem de bilgi anlamında geriye dönüşlerini, heybelerini dolu göndererek şehrimizden mutlu ayrılmalarını umut ediyoruz.